Selamlar millet. Şimdi ilk yapacağım şey bir dos bir folder oluşturmak. Dosya oluşturmayı yapmayacağım. Çünkü zaten onu yapmak oldukça kolay. Ama bir Linux komutu olan mkdir'i bu sefer fonksiyon olarak kullanacağım. Mesela argument bir dediğimde, mesela ben buradan komut satırından herhangi bir şey girdiğimde e, bana bir klasör oluşturacak. Fakat klasörlerin de belli hakları var. Şimdi şu, şöyle düşünüyorum. Doğrudur ya da değildir. Açıklayıcı olsun diye e, ondan sonra ne diyelim? Directory permissions olsun. S alt i, sonra mesela R, bütün hakları vereceğim. Aynen şey derste yapıldığı gibi. Burada üç tane şey var. R, V, X için read, write, execute. Mesela U'yu verdim. Sonra gidip bunu kopyalıyorum. Sonrasında sadece sonundaki O, O'yu değiştirebilirsem değiştiriyorum. Sonra other'da o. Bu group, bu other olsun. Tam şeye uygun. Bunun içerisine gidersem burada yani orlanmış gördüğünüz üzere haklar bu şekilde gözüküyor. Ee, bunlar çeşitli numaralar. Aslında bunlar birer byte order. Byte order'lar birbirleriyle orlanınca e, bitler yan yana diziliyor. Şimdi ben buradan directory path'i yerleştireyim. Bir de directory permission yerleştireyim. Bir dakika, bir yanlış ne oldu? Hemen bakalım. Ha tabii. Pointer, pointer. Dikkat. Ve herhangi bir şekilde bu bir hata verirse, hata mesajını kontrol ediyorum. Sürekli eksi bir verecekmiş. Peki ben bunu nereden anlıyorum? Man e, mesela man man yapayım. Hemen göstereyim şunu da. Bakın, sistem call'ları ve library call'ları. E, bizim de komut satır şeylerimiz bunlar. Eğer ki man mkdir yazarsam muhtemelen bana komutun kendisini gösterecek. Mkdir komutunu. Fakat iki yani sistem call gibi bir çağrıda bu seferlikte bana e, bunu bir fonksiyon olarak nasıl kullanacağımı gösterecek.
Burada çeşitli notlar var. yüzde yüz her zaman doğru değil ama yüzde doksan dokuz e, yani şöyle söyleyeyim. yüzde doksan dokuz açıklayıcı bu man page. Bazen kafanızın karışabileceği yerler oluyor ki çok oldu benim de. Tamam, ondan sonra yazdığım bir tane fonksiyon vardı. Exit F Y S. Bunun içerisine şöyle bir şey yapacağım. Ee, ne diyelim? Not create with permission. Sonra bu benim yazdığım bir fonksiyon. Dur, ben ne yapıyorum ya? Dir. Başka programlama dili, diliyle karıştırdım. Dir path dir perms. Tamam. Şimdi çalıştır. Hemen şu tarafta da açayım. Allah dur. Yanlış bir girdim girdik ya. Hayır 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 yapma. Tamam tamam. Bir dakika. Dur dur. Dur dur. <laughs> Dur dur. Şimdi Visual Studio'nun güzelliklerinden biri. Debugging'deyim. Selçuk diye bir klasör yerine şöyle diyeyim. Home altında e, absolute path gireceğim. Selçuk altında, yani benim kullanıcı adım. Sonra mesela mkdir diye bir adı mkdir olan bir bir şey oluşturacak. Apply dedim. Argument. OK. Çık. Şimdi çalıştır. Kenarda bir yerde. Selçuk altında. Şimdi mkdir diye bir şey yok. Şimdi çalıştı. Arka tarafta ve success yazdım. Şimdi sayfayı bir daha yeniliyorum. Mkdir oluşturdu. Gördüğünüz üzere. Şimdi mkdir var. Varsa bir daha çalıştırayım. Şimdi cannot create bla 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 bir şey. Bunu oluşturamadım dedi. Şimdi sırf denemek için yapıyorum. Selçuk. Okey. Şimdi mkdir'i sil. Bir de relative path gibi bir şey vereyim.
Şöyle vereceğim. Home altında oluştur tekrardan. Bakalım bunu da yapacak mı? Mkdir fonksiyonu muhtemelen yapacaktır. Bu sefer e, tilde işaretini verdim. Success. Mkdir. Evet, burada oluşturdu. Siliyorum. Unreal Engine'da bir şey ilgili bir şey vardı. Sürekli o çıkıyor. Bir ara Unreal Engine'ı denemek istemiştim. Tamam. Success. Bakalım. Bir dakika. Bir daha çalıştır. Evet. Bu sefer oluşturamadım. Bu kadar. Evet. Bakayım mkdir var mı? Var. Bu arada bu şunun beş yüz elli bir olduğuna bakmayın. Bu normalde şey e, yani desimal olarak göstermeye çalışıyor. Aslında oktav bir sayı. sekiz, sekiz tabanında. Ben onu direkt desimal olarak yazdırıyorum da. Tam desimal olarak da yazdırmayayım. Oktav var mıydı ya? Böyle bir yazdırayım. Printf. Sistem çağrısı. Ha, doğru. Bir dakika. Library. Printf bir şey. C library. Tamam. Ara. Arayamadı, bulamadı. Ya format karakterlerinin bazılarını unutuyorum da. Yani hepsini ezberleyebileceğimi de zaten düşünmüyordum. O, U, unsigned int. Oktav. Evet. Buradaymış. Şimdi oktav için, şimdi bu sefer D'ydi. O yaptım burayı. Tamam. Önemli değil. Şurada Linux konsolunda succeed olarak gösteriyor. Az önce sildim ya mkdir'i. Bir daha çalıştırdım. Evet, yedi yüz yetmiş yedi bu sefer doğru gözüktü. Bu sefer oktal olarak gözüktü. Güzel. Evet, mkdir'i gösterdim. Hemen ardından da e, şeyi göstereyim. Removedir'i göstereyim. Bu da removedir diye rmdir olması lazım. Yani rmdir olması lazımdı. Hemen şunu göstereyim. Bu da maalesef <laughs> neden böyle bir şey yapmışlar hiçbir fikrim yok. Bir tanesi stat içerisinde, bir tanesi uni S T D H içerisinde. O kadar karma karışık olmuş ki.
Bu bir POSIX arayüzü. Tamam. Bu sefer şunu kaldırıyorum. Cannot remove permission permission yok burada bu sefer. With directory. Bu kadar. Şimdi derleyecek. Succeed. Success. Bu sefer silemedi. Çünkü bir kere zaten sildi. Bakayım gerçekten silmiş mi? Mkdir'i yok. Gerçekten de mkdir silinmiş. Evet. Ee, bunun dışında yapılabilecek şeyler arasında mesela ne olabilir? Ee, dosyalar için e, kendim, kendim için öyle çok aman aman not almayacağım. Zaten çoğunu biliyorum. Sadece fonksiyon olarak C'de bunu yapmayı bilmiyordum. Sonraki dersimde, benim dersim değil, sonraki <laughs> notlarda e, şu özel bazı komutlar var. Özellikle E T C E T C P S V E T C P S V'de işte bir bazı özel şeyler. Mesela E T C neydi? Group olması lazımdı. Böyle açalım ne varmış. Komutu da yazamıyorum ki arkadaş. Bir takım grup e, isimleri falan var. Oo. Tamam. Bunları, bunların nasıl okunacağını, içeriğini nasıl görüntüleneceğine bakacağım. Ee, belki ileride bir yarışmaya katıl <laughs> katılırsınız. O zaman işinize yarar. Böyle bir P V init falan orada işinize yarayabilir. Sonraki derste görüşmek üzere.